Beraber beach'e hazırlanıyoruz. Bir bikini takımım var. Bunları giyip geliyorum. Takımım bu şekilde oldu. Rengi çok güzel değil mi? Şöyle küpelerim var. Bunları takacağım. Gece klima açık uyumuşuz ve asla sesim çıkmıyor. Şeyim var. Bu fazla mı abartı acaba? Çok mu abartı oldu bilemedim. Ondan vazgeçip şunu takma kararı aldım. Güneş kremi olarak Solstice'in güneş kremini kullanıyorum. Almamak için var bütün güneş kremini yüzüme bocaladım. Hafiften de bir makyaj yapalım. Şöyle kaşlarımı sabitleyeceğim ilk olarak. Kas kapatıcı geçeceğim. Sonra da şu göz altlarından kurtulalım. Kapatıcıdan önce B B krem sürmem <laughs> gerekiyordu ama unuttuğum için bunun üstüne geçeceğim. Bence hiçbir şey olmaz. Hem elli S P F hem de cilt tonunuzu eşitliyor. Bence çok güzel. Tik bir allığım var. Bunu geçeceğim biraz. Az olursa da çok doğal bir renk verdi. Şimdi birazcık parlayalım. Daha çok. Hop. Bunu da bu aralar çok kullanıyorum. Şundan süreceğim. Yaş çantamı hazırlıyoruz. Havlumu koyuyorum. Küçükken bu inşallah her şeyimi alır. Diş kremlerimi ve dudak kombomu da şöyle tarağıma alıyorum. Son halimde bu şekilde. Hepinizi kocaman